Orada bilimsel olarak bulunan şey ya da kanıt bu Tanrı'nın yokluğuna delildir ya da varlığına delildir diye bir iddia ile çıkmıyor ortaya. Sen alıyorsun onu, yorumluyorsun. Kendi ateist inancına göre Tanrı'nın olmadığına göre yorumluyorsun. Öteki de alıyor onu, Tanrı'nın var olduğuna göre yorumlayıp ona göre gerekçelendiriyor. Aslında iki taraf da aynı şeyi yapmış oluyor. Sonuç itibariyle bu kanalımdaki subjektif bilimsellikle alakalı anlattıklarıma bakarsanız buradaki söylediğim şeyi çok daha detaylı bir şekilde anlayabilirsiniz. Bundan daha doğal bir şey de yoktur. Çünkü bütün herkes bunu yapar. Sadece buradaki sorun şudur. Oradaki objektif halini hiçbir zaman artık subjektif hale çektiğiniz zaman objektifliği artık barındırmaz. O oradan çıkmıştır. Siz onu yorumlamışsınızdır. Yorumladığınız şey artık subjektif alana girmiştir. Yorumladığınız şey de yön de sizin bulunduğunuz ideolojik yöne göredir. Yani ortada bir kanıt var. Aldınız onu. Tanrı'nın varlığına göre yorumladınız. Subjektif alana çektiniz. Kendi inancınız yönünde onu değerlendirdiniz. Aynısını alıyor ateist de. Yorumluyor, subjektif alana çekiyor, yorumluyor. Yorumladıktan sonra bunu artık kendi inanmadığı alana göre gerekçelendirip o şekilde ortaya çıkartıyor. Sonra bunları ortaya çıkartıp sanki bunlar objektifmiş gibi, o yorumları objektifmiş gibi anlatıyorlar. Problem işte tam olarak burada. Aslında ikisi de objektif değil. İkisi de bir yorum. Hem de yanlı bir yorum. Kendileri inançlarına göre yanlı bir yorumu objektifmiş gibi sunuyorlar. Hayır, o objektif olan yorumlanmadan önceki halidir. İşte bu yorumlanmadan önceki halini öne çıkartıp objektifi gösterip arkadan kendi yorumlarını söylüyorlar. O yüzden de iki taraf birbirine sen bilimsel durumu çarpıtıyorsun, öteki de diyor ki sen bilimsel durumu çarpıtıyorsun. Aslında ikisinin de birbirinden farkı yok. İkisi de aynı şeyi yapıyor. Ben bunda bir sorun görmüyorum. Sorun olan taraf bu durumun farkına varamayanların tarafıdır. Yani sizin insanların şunu bilmesi gerekir. Bilimsel bir durumu alıp inancına gerekçe yapan birini gördüğünüzde o bilimsel durumun ne olduğunu, yorumlanmasının nasıl yapıldığını ve yorumlanıp hangi inanç türüne gerekçe gösterildiğini farkına varmanız gerekir. Yorumlamanın da subjektif biri tarafından yapıldığının farkına varın. Onu subjektif biri yorumlamış olabilir. Birçok kişi aynı yorumu paylaşıyor olması onu objektif yapmaz. Dolayısıyla bu iki taraf için de geçerlidir. Sadece bilimsel olan şeyleri farkına şurada varın. Objektif hali onun yorumlanmamış halidir. Yani ne olduğu halidir. Onun yorumlamasını bu kişiler kendi inançlarına göre yaparlar. Hatta hipotezlerin büyük bir çoğunluğu böyle oluşur. Buna dikkat etmeniz gerekir.